Ve evet, başlık doğru. Tam olarak 5 parasızım. Şu an tek mal varlığım bilgisayarım, tabletim ve telefonum. Kulaklığım var. Klavye, mouse, basket topum. Bu arada bu video yakın çevremin bana para yollaması için göndermek istediğim bir mesaj değil. Çünkü bana her zaman destek oldular. Yani tabii isteyen yollayabilir yine de. Peki şimdi biraz geriye dönersek her şeyin başladığı noktaya. Yok, bu kadar değil. Bundan 9 ay öncesine gidersek. Dünyanın öbür ucuna, yıllardır hayalini kurduğu ülkeye giden bir çocuk. İlk maaşını almış, 63 dolar ve alın teriyle para kazanmanın zevkini ilk kez yaşamış. Aslında yıllardır köyde de çalışmasına rağmen o işler kendi işleri olduğu için aynı hazzı vermemişti tabii. Ama şu anki çok başkaydı. Her gün gece 12'de yatıp sabah 6-7 gibi kalkarak kazandığı tüm para şu an itibariyle bitti. Madem o kadar çok çalıştın, o kadar parayı nereye soktun diye sorarsanız, evet çok kazandım açıkçası orada. Peki nasıl bütün param bitti? Aslında çok dikkatli harcadım ve bunun dışında Amerika'nın neredeyse sahil kenarındaki bütün büyük şehirlerini 12 günde gezdim. 12 gün boyunca 1000 dolara yakın bir parayla gezdim. Bu çok az bir miktar. Ben çok kısıtlayarak gezmeye çalıştım. Gittim hosteller, en ucuz hostellerde falan kaldım. Sırf bu yüzden kötü yerlerde kaldığım da oldu. Yeri geldi havalimanında uyudum, otobüste, uçakta. Tam uyuma saatlerini o saatten getiriyordum ki hostele para vermeyeyim. Sonra her gün McDonald's'tan yiyerek geçirdim. Çünkü McDonald's'ta iki tane burgere 6 dolar falan veriyordum böyle. Ve o bayağı yetiyordu bana. İleriye dönük yatırım yaptım diyebilirim. Yani bilgisayarım falan aldım, telefon aldım, video çekimleri için. Bu tarz şeyler aldım. Çünkü hayatımın tamamen neredeyse yarısı bilgisayarıma geçiyor ve bilgisayarıma çok önem veriyorum bu yüzden. Aylardır hayalini kurduğum bir kamerayı alıyorum şu an. Tabii bunun için önce para bozdurmam gerekiyor. Şimdi ise parayı bozdurmaya ve hayalimdeki kamerayı almaya gidiyorum. Bu arada bu para yine yetmiyor. Çünkü kamera 11 bin lira civarı bir şey. Ve yanında ekipman da almam gerekiyor. Bu yüzden takviye bulmam gerekiyor. Bu takviyeyi de ablamdan isteyeceğim. Beni ara ara eziklese de, yaptığım videoları gülse de destekliyor yine de. O yüzden ben şunları bozacaktım da. 6500.
Seni almak istiyorum. O değil de daha dün baktım. Buna bayağı bir süredir bakıyordum. Dün fiyatı 10.800'dü, şimdi 10.500'e düşmüş. Son bir adet kalmış. Bunu direkt almam gerekiyor gibi hissediyorum. Yanına şu çubuğu alacağım. Bunun 3 metrelik bir uzunluğu var ve şu anda neredeyse bütün paramı veriyorum ve bunu alıyorum. Stokta tam olarak bir tane kalmış. Ucuzlamış bir yerde. Şu an alıyorum. Aldım. Sağ olsun annem, babam, ablamlar, amcamlar, babaannem, dedem, yakın çevrem bana sürekli yardım etti para konusunda. Çünkü ben bu son paramı buna verirken ileride çok iyi işler yapabileceğimi düşünüyorum. Bundan para kazanmak değil aslında amacım. Ortaya güzel bir şeyler çıkarabilmek istiyorum. Her zaman bunu şey yaptım. Zaten videolarda telifli müzik bile kullanıyorum bazen. Olay zevk almak diye bakıyorum sürekli. Belki şu an küçük bir parayla yaşayacağım ama çok zevk alarak yaşayacağımı biliyorum.